Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde arkadaşlar güzel bir site içerisinde, havuzlu bir site içerisinde villa tanıtımımız olacak. 16 adet villamız var. 16 adet villamızın burada köşe tarafta havuz cepheli olan villasını tanıtacağız sizlere. Şimdi buradaki satış rakamımız 5,5 milyon TL arkadaşlar. Eşyasız bir şekilde satılıktır. Evin içerisinde yaşayan var. Yaşayan olduğu için evin içerisini birazcık hızlı bir şekilde tanıtacağız sizlere. O yüzden dışarıdayken hem dış cepheyi hem de konumla alakalı bilgi vereyim sizlere. Şimdi burası Didim Efeler Mahallesi'nde. Efeler Mahallesi'nin liman yolunun arka taraflarına düşüyor. Yani aşağı yukarı buradan Altınkum'a yaklaşık 2,5 kilometre, çarşıya da 2 kilometre civarında bir mesafemiz var arkadaşlar. Bu sitemiz 13-14 yaşında olan bir sitedir. Şurada arkamda görmüş olduğunuz villayı tanıtacağız sizlere. 5,5 milyon TL satış rakamı var. Bu rakam üzerinden birebir mal sahibiyle pazarlık yapıp alma ihtimalini sizlere sunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ön tarafta güzel bir havuzumuz var. 16 adet villa için gayet yeterli bir havuz ve ayrıyetten 16 tane villa var ama şimdi yurt dışında yaşayanlar var, şehir dışında yaşayanlar var. Yani 16 adet villanın 16'sı da aynı anda buraya gelip havuza girme ihtimali yok. O yüzden havuz gözünüzde küçük gelmesin. Gayet yeterli derecede diyebiliriz havuz için. Şimdi ön taraftan giriş yapalım arkadaşlar. Normalde orada köşe tarafta çelik kapımız var. Ama biz buradan balkondan kestirmeden girişimizi yapalım. Ön tarafta şu şekilde görmüş olduğunuz gibi güzel bir veranda alanımız var. Burası balkon olarak kullanılıyor. Mal sahibi burayı komple arkadaşlar duvardan öte itibaren yukarıya kadar gelen kısımda üst tarafı pergüle, pergülenin altı lambiri olacak şekilde spot aydınlatmalarıyla birlikte güzel bir kapalı alan haline getirmiş ve yan tarafları da manuel olarak kullanabileceğiniz panjurlarla kapatılmış. Hem kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz hem de hepsini açıp burayı normal veranda alanı olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi biz evimizin içerisine doğru ilerleyelim. Evde oturanlar olduğu için ayakkabılarımızı çıkartacağız. Evin içerisinde devam edelim. Evet, şimdi içerideyiz. Şimdi arkadaşlar az önce size söylemiş olduğum çelik kapımız böyle yan taraftan döndüğümüz zaman normalde aslında ana girişimiz burası. Ama şu anki mal sahibi de zaten ana girişi kullanmıyor. Direkt balkon tarafından, veranda alanından daha basit bir şekilde eve giriş çıkış yapabiliyor. Daha rahat oluyor zaten. Ama ana girişimiz orası. Giriş yaptığımız gibi direkt açık mutfak, Amerikan mutfak tarzı diye tabir ettiğimiz açık salon mutfağımız var arkadaşlar. Alt tarafta bir merdiven altına gelen lavabomuz var. Giriş yaptıktan sonra sol tarafımızda bir mutfak alanımız bulunuyor. Mutfak alanımızda herhangi bir deformeler yok ama tabii ki de eski tip dolap kapakları var. Tezgah arası fayanslarımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi temiz ama eski tip. Yani değiştirmek isterseniz sadece günümüze, çağa ayak uydurmak için, teknolojiye ayak uydurmak için değiştirebilirsiniz. Ama şart değil. Yani gerekli bir tadilat değil. Onu da söyleyeyim sizlere.
Bulaşık makinesi için yerimiz var. Ankastre seti yeri hazır. Davlumbazı şu anda hazır mutfakta. Hemen şöyle az bir şey ilerlediğimiz zaman yemek masası için burada bir masa grubu atılmış ama bence yazında, kışında, yani kışın kapalı olarak kullanırsınız, yazın açık olarak kullanırsınız. Ön taraftaki veranda alanı videonun başında zaten göstermiştik. Gerçekten çok güzel bir yer. 6 kişilik yemek masası takımı kullanıyorlar. Kalabalık bir ailesiniz, çoklu bir ailesiniz. 8 kişilik masada çok rahat bir şekilde oraya sığacaktır. Yani orada genelde kahvaltınızı, öğle yemeğinizi, akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bakın burada bir şöminemiz var. Bu diğer villalarda olan bir şömine değil arkadaşlar. Bu ekstradan sonradan mal sahibinin yapmış olduğu bir şöminedir. Demir dökümden yapılmış, odun yanabilecek şekilde hazırlanmış sistemi. Burada menfazları var. Bu menfazlardan yukarıdaki odadan da ısıyı alabiliyorsunuz. Burada yandığı zaman yukarıdaki odaya gittiğimizde onun havalandırmalarını da göstereceğim zaten sizlere. Şimdi yaklaşık arkadaşlar 40 metrekarelik güzel bir oturum alanımız var burada. Alt alanda kullanabileceğimiz. Şimdi üst kata doğru çıkış yapalım. Yapmadan önce burayı da bir gösterelim. Merdiven altına gelecek şekilde zaten Didim'de standart oldu artık bu. Merdiven altında bir küçük lavabo alanımız var. Devamında da yukarıya doğru çıkıyoruz. İki tane oda karşılıyor bizleri burada. Geniş odalar, bir tane de banyo lavabo var. Şunları göstermek istiyorum bana. Bunlar bakın direkt boya arkadaşlar. Bakın herhangi bir nem, rutubet veyahut da duvarda bir çatlak, işte bir kabarma, herhangi bir vesaire bir şey yok. Zaten çok net bir şekilde belli oluyor. Direkt üst taraftaki boya atmış. Bu kenarlardan, şuralarda, buralarda. Yani çok küçük bir deformesi var. Bunlar da zaten kaba taslak üstten yapıldığı takdirde ufak bir kazıma ve boyasının devamında attığınız takdirde rahatlıkla geçebilecek bir şeyler zaten bunlar. Tavan yüksekliğimiz çok güzel. Bakın banyoya geldik. Nereden baksanız 2,5 metrelik çok yüksek bir tavan yüksekliğimiz var. Burada küvetimiz var arkadaşlar. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Kullanmak istemezseniz sökersiniz, çıkartırsınız. Bir duşakabin yaparsınız. Maksimum 5-6 lira maliyetiniz tutar. Burada bir lavabo setimiz var. Eski tip. Belki bunu da değiştirebilirsiniz. Bu da maksimum 6-7 bin lira tutar. Yani alacağınız malzemeye göre bu fiyatlar değişir tabii ki de. Ben size uygun rakamları söylüyorum şu anda. Şimdi burada bir yatak odamız var. Bu yatak odasında çift kişilik yatak sığmış. Yanlara istenirse komodin çok rahat sığar. Hemen karşı tarafınızda arkadaşlar makyaj dolabı yeri var. Burada bir kocaman bir giysi dolabı var. Bu eski tip giysi dolaplarından. Enine bakıyorum. Eni gerçekten bayağı fazla. Şimdi menfazlar var dedik, havalandırmalar var dedik. Bakın havalandırmanın bir tanesi burada. Yani alt taraftaki şömineyi yaktığımız takdirde buradaki havalandırma sayesinde arkadaşlar bu odada ısınacaktır. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi ara yerdeyiz. Ara yerde de çamaşır makinesi olarak kullanılacak olan yer burası. İsterseniz tabii ki de kapatıp böyle <clears throat> mobilyanın içine de alabilirsiniz.
Şimdi burası çocuk odası olarak kullanılan yer. Tek kişilik yatak, bir koltuk. Burada çalışma masası ve giysi dolabı ile birlikte burayı tamamlamışlar. Bakın bunların hepsinin giriş çıkışları işte hep sonradan yapılmış. Buradaki duvara da iki tane havalandırma verilmiş. Bu havalandırmalar sayesinde de arkadaşlar dediğim gibi alt taraftaki yanan şömineden oradan da sıcaklığını alacağız. Yani alt tarafta bir şömine yandığı takdirde hem üst kattaki iki odamız hem de alt kattaki salonumuz ısınacaktır. Şimdi burada da balkon alanımız var. Bu balkon alanı da ana giriş yaptığımız, sitenin giriş yaptığımız tarafının arka tarafına düşüyor. Burası da yol zaten. Ve şöyle bir gösterelim istersen Baran. Etrafımızda da hep böyle 2-2,5 katlı villalar var. Yani etrafımız daire bölgesi değil. Genel olarak bu tarz 2,5 kat veyahut da 2 kat villaların, villa arsalarının olduğu bir bölgedeyiz. Şimdi en üst kata geldik. En üst katta da bizleri bir teras, bir oda, bir banyo lavabo karşılıyor. Ve burada da küçük bir mutfak tezgahı yapılmış arkadaşlar. Aslında lavabo olarak da kullanılabilir. Yani mutfak dedim, mutfağı yanlışlıkla söyledim. Lavabo olarak da kullanılabilir. Burada ekstradan çekmeceler yapılmış. Orada elinizi yıkayabileceğiniz bir alan var ama yanlış anlamayın, burada içeride de var zaten aynı şekilde. O ekstra ortak kullanım için yapılmış. Alt kattaki gezmiş olduğumuz banyo lavabonun birebir aynısı. Sistem aynı. Aşağıda uygulayacağınız tarifeyi burada da uygulayabilirsiniz. Burası da evimizin son odası. Yani ev ferah. Görüyorsunuz odalar geniş. Küçük küçük odalar değil. Evler eski olunca 10 yaş ve üstü olduğu zaman haliyle eski projeler biraz daha geniş olduğu için arkadaşlar kalabalık aileler genelde bu tarz evleri tercih etmesini biz öneriyoruz zaten. Çünkü kullanımı ve genişliği gayet ferah oluyor. Üste baktığımız zaman direkt betonarme bir çatı var. Çok sağlıklı ve tavan yüksekliği de gayet iyi. Yani çatı katındayız şu anda. Çatı katları bilirsiniz eğimli gelir. Ama burada herhangi bir eğimimiz bulunmuyor. Gayet düz bir alanımız var. İşte burası da bizim terasımız. Evin alt taraftaki veranda alanıyla buradaki alan gerçekten çok güzel bir alan bana göre. Gayet iyi. İstersen Baran şöyle bir gösterelim. Ön taraftaki havuz alanını da yukarıdan nasıl görünüyor, boyutu nasıldır? Havuzun ve havuzun yan taraflarındaki ortak kullanım bahçe alanlarımızın da genişliğini rahat bir şekilde görüyoruz zaten. Biz videonun başında da aralara zaten küçük küçük drone çekimleri de koymuştuk. Oradan da zaten rahatlıkla görmüştünüz onları. Ve burası da dediğim gibi hem yan tarafa bakıyor hem bu tarafa bakıyor. Yani evimiz nedir arkadaşlar?
Kuzeydoğu cephelidir. Kuzeydoğu cepheli bir evdesiniz. Serin bir ev olur. Yerlerde fayans olduğu için yazın çok rahat bir oturum sağlayabilirsiniz arkadaşlar burada. Küçük, nezih, butik bir site burası. Şirin bir site. Sessiz, sakin bir alandayız. Yan tarafta yapılan inşaatlarımız var. Henüz çekmedik çünkü daha inşaatlar bitmedi orada. Orada 2,5 kat değil. Teras yok bakın. Sadece 2 katlı villalar var. Orada bile istenilen satış rakamları 7 milyonlardan başlayacak. Biz size burada hem geniş kullanımı olan hem havuzlu hem de rahat ferah bir alanı olan bir villa tanıtıyoruz. 5,5 milyon TL'de satış rakamımız var. Hem de bu rakam üzerinden mal sahibiyle yüz yüze gelip pazarlık yapma imkanı da sizlere tanıyoruz arkadaşlar. Bu güzel şirin villamız yeni alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.